Mıyız arkadaşlar?
Evet.
Tamam. Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Siz?
Biz de çok iyiyiz. Böyle beyazlar içinde çok şık gördük sizi.
Ay teşekkür ederim. Çok nazik.
Marka yüzü olduğunuz firmanın reklam çekimi yayınlandı.
Evet. Evet. Benim için çok değerli. Öncelikle gerçekten çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Bize eşlik ettiğiniz için, burada olduğunuz için. Benim için manevi değeri çok yüksek bir koleksiyon. Ve bu koleksiyonun reklam filmiyle karşınızda olduğum için ben çok mutluyum. Atasay söyleyebilirim bence de artık.
Söyleyebilirsiniz.
<laughs> Yani böyle bir markayla kadın ruhunu bu kadar içselleştirmiş, yaratıcı ruhumu özenle ortaya koyan bir markayla birlikte olduğum için çok mutluyum. Biz yaza özel bir kapsül koleksiyonu hazırladık ve çok emek verdik. Ana ilham kaynağımız doğaydı, doğanın tüm güzellikleriydi. Onun dışında benim çizimlerim, izlediğim filmler, okuduğum kitaplar, sanata olan aşkım, bakışım, benim hayatımda anlamı olan figürler, daha birçok şeyden ilham aldık ve çok güzel bir koleksiyon çıkardığımıza inanıyoruz. Onun dışında çizimlerimi Atasay tasarım ekibi çok güzel formlara dönüştürdüler. Onlara teşekkür ederim sizin yanınızda. Onun dışında tekrar teşekkür ederim burada bana eşlik ettiğiniz için.
Çizimler ne kadar sürdü peki? Yardım aldınız mı?
Yani ben şöyle tabii ki yani içimden ne geliyorsa ben çizdim ama ekip onu bambaşka tasarlayıp bambaşka formlara dönüştürüp çok güzel takılar <laughs> yarattılar.
Nasıl geçti o süreç?
Hani ben burada bir kısmını ya aslında beraber çalışmanın oluşturduğu bir sinerjiyle çıkmış bir koleksiyon oldu hepimiz için.
Şu anda takılarınızın hepsi kendi çiziminiz mi yoksa?
Yok, ekiple beraber. Tekrar her şeyi kendi üstüme alamam ama evet, beraber tasarladığımız tasarım ekibiyle o takılar.
Yeni koleksiyon ama değil mi? Hepsi.
Mesela sizin takıları şimdi bir sürü sizi hayranlarınız takacaklar.
İnşallah.
Nasıl bir duygu sizin için?
Umarım severler.
Yani mesela düşünsenize yolda belki göreceksiniz sizin tasarladığınız şeyi.
Çok kıymetli, umarım severler.
Çekimler de Dubai'de gerçekleşti.
Evet, Dubai'de, evet.
Çok sıcakmış oralar. Nasıl geçti sizin için?
Evet. Şöyleydi, çok keyifli geçti tabii ki. Bizim için çok özel bir deneyimdi. Ben de ilk defa çöle gitmiştim. Ve 45 derece olunca sıcaklık böyle birkaç saat ara vermek zorunda kaldık. Ama sonra devam ettik. Akşama kadar kaldığı yerden keyifle devam ettik.
Bir de orada bir sürpriz yapıldı galiba. En yüksek binaya yansıtıldı.
Evet. Evet.
Sizin için de sürpriz miydi?
Vallahi şu an <laughs> sorduğunda bile gözlerim dolacak gibi oluyor. Benim için çok büyük bir sürpriz. Çünkü şöyle, böyle bir marka 85. yıl kutluyor ve bana denk geliyor. Hoş geldin Akif. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
<laughs> Böyle bir, yani bu kadar kuvvetli, dünyada bu kadar yayılmış bir marka. 85. yılını kutlarken bunu bana benimle işbirliği yaptığı seneye denk gelmesi benim için çok özel hissettirdi tabii. Ve orada kendi beraber çektiğimiz reklam filminin yayınlanması ekstra bir mutluluk oldu.
Peki halkın tepkileri nasıldı size karşı?
Ben çok güzel tepkiler aldım, sence?
Gerçekten.
<laughs> Çok güzel tepkiler aldık yani. Sonuçta herkesin başına gelmiyor.
Çöl nasıldı?
Çok sıcaktı. <laughs> Keşke orada olsaydınız. <laughs> Çok sıcaktı ama çok keyifliydi. O kadar güzel bir ekip bize eşlik etti ki orada. Çok keyifliydi gerçekten.
Bir çadır, oradan otantik çadırları falan var. Orada kaldınız. Nasıldı yani o orada mesela?
Biz hep setteydik <laughs> yani. Hani izlemediniz sanırım henüz.
Öyle mi? Tabii, tabii biz kamera arkasını çok fazla görmediğimiz için evet doğru.
İzlediğinizde görürsünüz. Yani biz hep çalıştık ve hani orada o kadar yoğun bir programın içinde ama o kadar da güzel oldu ki hani buna sitem de edemeyeceğim açıkçası.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
Çok çok keyifli. Her şey çok güzel gidiyor. Ve şu an burada olduğum, böyle bir şeyin içinde yer aldığım için de çok heyecanlıyım. Bu deneyimi size paylaşmak için buradayım.
Biz merak ediyoruz ama yeni proje olacak mı? Bir dijital platformla anlaştınız diye biliyoruz.
Bunları daha sonra konuşsak olur mu? Burada şimdi kapsül koleksiyonumuzu konuşmak için buradayız. Onları daha sonra konuşalım.
Onları çok güzel konuşmadık mı ama şu an zaten?
Ama tabii <laughs> dışarıda bir yerde lütfen.
<laughs> Bir de sizi görmüşken.
Çok teşekkür ederim. Dışarıda bir yerde yapmayın bunu bana.
Dışarıdayız zaten. <laughs> Dışarıdayız zaten. <laughs>
Kaan Bey'le de bir beraberliğiniz var. Mutluluklar dileriz.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Her şey çok yolunda. Kapsül koleksiyonumuzu konuşmak için buradayız. Özel soruları sonra konuşuruz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ay çok teşekkür ederim gerçekten.
Biz kapıda bekleyeceğiz o zaman, orada konuşalım, olur mu?
Çok çok naif oldu.
Tamamdır. Olur. İstediğiniz kadar bekleyin. <laughs> Çok çok sağ olun gerçekten. İyi ki geldiniz.
Bu kimin? Şimdi 5 kere bak.